Konuşuyoruz ama Türker Ertürk buradayken, Salim Şen buradayken e, vurgulamadan geçmek olmaz. E, hala yaşı sekseni aşkın e, emekli komutanlar da bir
Evet.
Aynen.
yirmi sekiz Şubat hikayesinden e, içerideler.
Aynen. Hınç yığını, hınç, hınç.
Sağlıkları son derece riskli, yani e, ölüm ihtimalini içerecek kadar riskli olanlar var. Bunu da unutmamak gerekiyor. Şimdi e, tabii sayın seyirciler bana e, diyebilirsiniz, e, Milli Savunma Bakanlığı'nın işte SİHA şeyden değil, e, söyleyin adını, e, İncirlik'ten değil, Ürdün'den kalktı açıklamasını Türker Bey'e de sormayacak mısınız diye soracağım, merak etmeyin. Sor. Ama ne olur bir bekleyin. Can Atalay kararını bir Salim Şen'le de değerlendirelim. E, Salim Bey, e, demek ki e, Anayasa Mahkemesi'nin bir üyesi dosyaya hazırlanamamış. Bakalım bir sonraki ertelenen ve henüz tarihini bilmediğimiz oturuma acaba hazırlanır mı, hazırlanmaz mı? Nasıl oluyor bu işler?
Ee, yani ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Kelimelerimi seçmek, çok dikkatli kullanmak zorunda hissediyorum kendimi.
Kelimelerinizi seçtiğiniz için çok teşekkür ederim Salim Bey.
O yüzden biraz tutuk konuşursam e, sevgili izleyiciler bağışlasınlar. Kendimden ziyade bu, burayı, bu kanalı e, koruma düşüncesiyle hareket ediyorum. E, hep söylüyorum ya, yani bu e, artık bu yargı benim için bir utanç e, vasıtası. Yani ben utanıyorum, yani bu yargıdan utanıyorum. Bu ülkedeki hukuk düzeninden utanıyorum. Bu ülkedeki adalete konuşmaktan utanıyorum. İçimdeki adalet duygusundan dolayı hicap duyuyorum. Gerçekten büyük bir üzüntü ve acı hissediyorum. Yani şimdi benim için altımda hukukçu da yazıyor. O aidiyetle ve hukukçu etiğiyle bunu söylemek de zorundayım. Ya insan hakkından, insanların sahip oldukları doğuştan gelen hiç kimse tarafından dokunulamayacak, devredilemeyecek, ellenemeyecek, ortadan kaldırılamayacak haklarından daha değerli, daha kutsal hiçbir şey olamaz. Hiçbir siyaset, hiçbir devlet amacı, hiçbir ideoloji, hiçbir çıkar onlardan daha üstün görülemez. Eğer bir devlette, bir düzende bir kişi, herhangi tek bir kişi dahi bir hak ihlaline maruz kalmış ve o devlet sistemi o hak ihlalini göz göre göre gideremiyor ve gidermiyorsa ve bütün ülke, bütün insanlar bunu tepkisiz bir şekilde izleyerek vah vah deyip sadece tabii ki içlerinde hissetmelerine rağmen bunu durduramıyorsa, ya emin olun hukuku da adaleti de konuşmanın hiçbir anlamı yok. Benim için de bir utanç kaynağı. Ne demek ya? Ne demek kardeşim? Bu ülkenin en önemli dosyası şu anda Can Atalay dosyasıdır.
En önemli. Niçin? Bir kere seçme ve seçilme hakkı dediğim milli iradenin gaspının konuşulduğu, yetmiş seksen bin seçmenin iradesinin ipotek altına alınarak mevcut eski Anayasa Mahkemesi'nin kendi kararlarına, Yargıtay Genel Kurulu'nun, Ceza Genel Kurulu'nun yerleşik içtihatlarına rağmen bu kararlar hiçe sayılarak içeride esir tutulan bir kişiden bahsediyoruz. Esir tutulan bir kişiden bahsediyoruz. Bunun dosyasından daha önemli şu anda ne olabilir ya? Ne olabilir? Anayasa Mahkemesi'nin önüne gidecek, gitmiş. Bir gün veriyorsunuz. Bugün diyorsunuz ki bunu görüşeceğim. Görüştüğünüz ne ki? Atla deve mi? Bir siyasinin, yani bir milletvekili seçilmiş kişinin anayasanın seksen üçüncü maddesi kapsamında özgürlüğünü, haklarının iadesinin gerekip gerekmediği. Bu kadar basit. Bu kadar açık. Ben burada anayasanın seksen üçüncü maddesinin iki tane fıkrasını geçen okudum. Zaman kaybetmeyelim. Okusanız, okusanız, şu anda açıp okusanız sokaktaki sıradan insan bile anlar neyin nasıl olması gerektiğini. Şimdi bu kadar açık bir konuda böyle önemli bir ihlali bu ülke yaşarken, bu ülke buna kilitlenmişken birisi çıkıp, birisi diyorum, birisidir o, birisi çıkıp hiç yüzü kızarmadan, hiç mahcubiyet duymadan ben dosyaya hazırlanamadım diyebiliyor. Yani Hazretlerinin elektriği kesilmiş herhalde. Yani bizim elektrikler kesildi. Akşam elektriğimiz kesildi. Ben çalışamadım. Yani biz ilkokulda falan söylerdik hocaya ertesi gün.
Evet. Bahane üretir.
Sözlüğe kaldırıldığında çalışamadım. Niye? Hocam elektrikler kesildi, çalışamadım.
Hastaydım, çalışamadım falan.
Ya bir yüksek mahkeme üyesi, bir anayasa mahkemesi üyesi nasıl der ya? Nasıl diyebilir ben dosyaya hazırlanamadım? Şimdi bakın. Dosyaya hazırlanamadım diyen anayasa mahkemesi üyesi o dosyanın bir hak ihlali dosyası olduğunu, o kişinin halen tutuklu olduğunu, bugün görüşecek olumlu ya da olumsuz bir kararın o ihlali kaldırma kararı olduğunu bilebilecek durumda birisi. Yani Anayasa Mahkemesi üyesi her kimsen, ismini bilmiyorum. Hiç de merak etmiyorum. Her kimse bugün bu, bu sözü söylemekle, ben dosyaya yeterince hazırlanamadım, görmüyoruz demekle en ağır hak ihlalinin müsebbibidir şu anda.
Ya bir mahkeme düşünün. Hak ihlalini ortadan kaldırmakla yükümlü mahkeme hak ihlali yapıyor. Bir ihlali ortadan kaldırmak değil, o ihlalin devamı için faaliyet gösteriyor. Nereden geliyoruz buna? Canan Kaftancıoğlu'nun söylediği gibi.
O tweet'i bu arada bulabilirseniz verebiliriz.
Ya yirmi beş Temmuz'da, yirmi beş Temmuz'da iki buçuk ay evvel Selahattin Demirtaş'ın da aynı hak ihlali dosyasını görüşme günü yirmi beş Temmuz verildiğinde bir üye, bu veya bir başkası, bilmiyorum aynı kişi midir, ben dosyaya hazırlanamadım deyip aynı gerekçeyi ileri sürerek o dosyanın da iki buçuk aydır görüşülmemesine sebebiyet verdi. Tarih belli değil.
Yalnız bir şey soracağım. Bu sürekli dosyalara hazırlanamayan üye aynı üye ise çok vahim. Yani şu açıdan vahim.
Korkunç vahim. Korkunç vahim.
Ben şunu sorayım Salim Bey. Aylardır bu başvuru Anayasa Mahkemesi'nde değil mi?
Evet.
beş Ekim'de Anayasa Mahkemesi ikinci kurulu yanılmıyorsam bunu gündemime alacağım, değerlendireceğim demişti.
Genel kurula sevk etti.
Hayır, demişti.
Heh, doğru.
O gün bir beklenti vardı. Çünkü bir Ekim'den beri Türkiye İşçi Partisi özgürlük yürüyüşünde. Erkan Baş, beraberinde ona destek verenler Hatay'dan Ankara'ya yürüyorlar. Bu yürüyüşler kolay yürüyüşler değil.
Tabii ki değil.
Adalet yürüyüşünden çok iyi biliyoruz o yürüyüşlerin ne kadar zor yürüyüşler olduğunu.
Tabii ki değil. Elbette değil.
Şimdi dolayısıyla iki Ekim, beş Ekim'de ikinci kurul dedi ki ya dedi ben buna bir karar veremeyeceğim. Herhalde çok karmaşık buldu dosyayı. Dosya topu topu bir hak ihlali, yani bir kişi milletvekili seçilmiş.
İki satır.
Evet.
İki satır.
İki satırlık bir şey, içerik, muhteva, böyle böyle bir dosya değil bu.
İki satır.
Sayın seyirciler yanlış anlamayın sakın.
Olabilir mi? Hani eni, eni konu değerlendirecektir belki.
Yani bu, evet bu yani yılan hikayesine dönen o Gezi davasının dosyası vesaire şu bu falan değil.
Değil. Milletvekilinin durumu.
Evet, milletvekilinin durumu ve daha önce içtihat ortada.
Milletvekili seçilmekle tahliye edilmeli mi, edilmemeli mi?
İçtihat ortada.
Kararların hepsi ortada.
İçtihat ortada. O gün, evet o gün diyor ki e, ya diyor yine de ben bu karar veremeyeceğim.
Gergerlioğlu, Enis Berberoğlu.
E, genel e, kurula e, havale ediyorum diyor Anayasa Mahkemesi'nin ikinci kurulu ve diyor ki on iki Ekim'de görüşülecek. Hadi diyelim ki Türkiye'de bu gündemden hiç haberin yok o A Y M üyesi. Hadi diyelim ki Türkiye'de Can Atalay gündeminden senin hiç haberin yok. Hiçbir hukuki mefhumun yok bu konuda. Hiçbir kanaat oluşturmamışsın. Ya beş Ekim'de sana havale edilmiş kurul üyesi olarak bu dosya.
on iki Ekim, yedi gün var. yedi günde okunamayacak kadar kalın bir dosyam var ortada.
Ya hepsi lafı güzaf.
Rapor, raportörün görüşü belli.
Burada raportör hak ihlali olarak raporunu vermiş.
İhlal var diyor.
Burada hak ihlali var diyor. Dediğim gibi ya geçmiş uygulamalarla ortada. Enis Berberoğlu kararınız ortada, Gergerlioğlu kararınız ortada, Leyla Güven kararınız ortada. Tamamında milletvekili seçilmekle yargılamanın durması gerektiğine karar vermişsiniz. Ki burada kesin hükümlü birisi haline dönüşmüş milletvekilinin hükmünün infazının üyelik bitimine bırakılacağına ilişkin anayasa hükmü var. Ve siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Anayasa Mahkemesi üyesi. Bulunduğunuz makamı, oradaki yetkiyi kötüye kullanarak adaletin fişini çekiyorsunuz. Bu ülkede adaletin fişini çektiniz. Bu ülkedeki mahkemeye ve hukuk güvenliğine, hepimizin hukuk güvenliğinin temeline dinamit koydunuz. Ya böyle bir böyle bir şeye imza attınız. Anayasa Mahkemesi ne yaptı bugün biliyor musunuz? Diğerleri hepsi. Usulünde vardır. Ben hazır değilim dediğiniz an o görüşemezler.
Böyle bir seçenekleri var masada.
Ha ama ama bunun kötüye kullanımını, bunun göz göre göre siyasi amaçlarla yapıldığını bilen diğerlerinin buna göz yumması, bunu deşifre etmemesi, bunu ayıplamaması bir o kadar bu kusura ortak olmaktır. Anayasa Mahkemesi üyesinin o dosyayı incelemeyip görevini ihmal etme hakkı, tırnak içinde görevini ihmal etme hakkı, Can Atalay'ın insan haklarının, özgürlüklerinin, kısıtlanan temel haklarının daha üstünde görüldü Anayasa Mahkemesi tarafından. Üyesine sen görevini yapmayabilirsin, dosyayı incelemeyebilirsin. Senin bu hakkın o kişinin hürriyetinden daha fazla yoksun bırakılmasının, daha fazla esir kalmasının yanında çok daha değerli, çok daha önemli diyebildi.
Peki.
Burada ne yapılmaya çalışılıyor? Çok açık, kimseyi kandırmasınlar.
Bir sonraki genel kurul oturumunda bir daha o üye ya da başka bir üye ya bu kez de ben kendimi hazır hissetmiyorum derse?
Onun ne zaman olduğu bile belli değil. Bakın onun ne zaman. yirmi beş Temmuz'da Demirtaş'ın kararı aynı şekilde hak ihlali kararı görüşülecekti. Yine bir üye veya bu üye ben hazır değilim dediği için ileri ertelendi. İki buçuk ay geçti. Hala görüşülmüyor. Ya bir el, bakın bir el. Şimdi Avrupa demin e, parlamentosunun kararını da dikkate alarak, Parlamenterler Meclisi'nin kararını da dikkate alarak söyleyelim.
Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi.
Siyasi dedi ya, Ya bir el, her iki davada da biz o mahkeme kararlarını tanımıyoruz. Karşı hamlemizi yapar işi bitiririz deyip her ikisinde bütün bu duruş, e, yargılama süreçlerinde siyasi talimatlarla el atarak, o süreçleri yok sayarak, ikiz dosyalar yaratarak, yeniden tutuklama, e, tutuklamaya suçlar oluşturarak o süreci yürütmüştü. Anlıyoruz ki Anayasa Mahkemesi bu operasyonun şu andaki bir parçası haline geliyor gibi. Niye?
Şüphe ediyoruz ki diyelim.
Gibi.
Şüphe ediyoruz ki.
İşte niye?
Evet.
Niye? Manidardır bu. Her iki dosyada da iki buçuk ayda bir ben bakamadım deyip bunu geleceğe bırakmak, ha işte o karşı hamlenin bir parçası olduklarını gösteriyor. Ne yazık ki. Ve buradan çıkartmak istedikleri bana göre amaç şu. Bu arada, bu arada efendim biz Yargıtay gerekçeli kararını çıkaracak. Mahkumiyet hükmü Can Atalay hakkında kesinleşecek. Bunu apar topar genel kurula göndeririz. Meclise.
Milletvekilliğini düşürürüz.
Genel kurulda bu kararı okuruz. Biz milletvekilliğini düşürürüz. Sonra Anayasa Mahkemesi hak ihlali versin canım. Çok da önemli değil artık. Bir daha milletvekilliğine geri dönemez zaten.
Ama şeyde döndü. Gergerlioğlu'nda döndü değil mi süreç? Anayasa Mahkemesi karar verdikten sonra yeniden vekillik.
Hayır. Hayır. O yeniden vekil seçildi Berberoğlu.
Evet.
Ama ilk üyeliği düştü.
Gergerlioğlu. Gergerlioğlu da öyle olmadı mı? Neyse ben yanlış hatırlıyor olabilirim.
Yok, Gergerlioğlu'nun ki tahliyesi yapıldı.
Peki.
Şimdi bir yıldan fazla mahkumiyet hükümleri kesinleşirse milletvekillikleri düşer.
Tamam.
Şimdi amaç Can Atalay'ı milletvekili olarak içeriden çıkartmamak.
Can Atalay'dan bu kadar çok mu nefret ediliyor sizce?
Evet, Can Atalay'dan değil, Gezi'den nefret ediliyor. Gezi bu iktidarın otoriter yönetim anlayışına indirilmiş en büyük darbe olduğu için, tırnak içinde darbe, yani onların anladığı anlamda değil, o keyfi yönetime karşı duruş olduğu için onu sembolleştiren bu iktidar halkın benzer tepkilerinden her zaman korkup çekindiği için bu Gezi direnişi üzerinden bütün demokratik kitle eylemlerini, bütün demokratik hak taleplerini, bütün toplantı ve gösteri yürüyüş haklarını kriminalize ederek terörize etmek için sembol dava kullanıyor Gezi'yi, Can Atalay'ı, Kavala'yı ve diğerlerini.
Halk hareketi olduğu için korktukları için.
O yüzden onun dışarıya çıkmasını, hele milletvekili olarak dışarıda e, görevini yerine getirmesini engellemeye çalışıyor.
Peki.
Ne yazık ki Anayasa Mahkemesi buna alet olmuştur. Ve verdiği karar bir Mahcup olunması gereken bana göre hukuk adına bir utançtır. Bu kabul edilemez. Ya tekrar tekrar söylüyorum ama yani hırsıma yenik düşmemek için söylüyorum. Rahatlamak için söylüyorum. Ya Anayasa Mahkemesi üyesi, her kimse bu zatı muhterem, yüksek mahkeme üyesi sıfatı taşıyan birisi ya nasıl diyebilir kardeşim ya? Nasıl diyebilir ya? Ben bu dosyaya hazırlanamadım. Ya girersiniz oraya, aksi düşüncedeyseniz aksini söylersiniz. Hak ihlali yoktur dersiniz, yazarsınız kararınızı. Bu kadar korkaksınız. Çünkü başka bir göreviniz var. Çünkü sizin göreviniz karar vermek değil, karar verilmesini engellemek.
Bu sizin şüphe ettiğiniz konular.
Tabii ki şüphe.
Yani resme bakınca Salim Şen e, ve şu ana kadar yargıda olan bitene bakınca e, bir hukukçu olarak açıkçası